Mehmet Tezkan, Atı alan Üsküdar'ı ikinci defa geçer mi? Tartışma programlarını düzenli olmasa da takip etmeye çalışıyorum. Kimin ne dediğini, ne düşündüğünü, neyi savunduğunu anlamak için gerekli. Yazı yazarak, ekranlarda fikir beyan ederek toplumun karşısına çıkan bir kişi için gereklilikten de öte. İşin bir parçası. Dikkat ediyorum, iktidarı destekleyenler son zamanlarda ortak tavır sergiliyor. Netameli konu açıldığında dudaklardan aynı cümle dökülüyor. Geçmişi konuşmanın bir faydası yok. Geçmişi değiştiremeyiz. Geleceğe bakalım. Nasıl çözüm buluruz? Buna yoğunlaşalım. Mesela göçmen konusu açıldığında, Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri haline geldiği söylendiğinde, Türkiye neden ve nasıl göçmen deposu olduğu sorusuna yanıt arandığında, iktidarı destekleyen tartışmacı hemen ortaya atılıyor. Geçmişi değiştiremeyiz. Geçmişi konuşarak zaman öldürmeyelim, geleceğe bakalım. Hayat pahalılığı konuşuluyor. Ekonomi tarihinin görülmemiş olaylarından biri yaşandı. Üç ayda ülke alt üst oldu. Ekonomide taş üstünde taş kalmadı. Kur uçtu gitti. Enflasyon üç misli arttı. Nerede duracağı da belli değil. İktidarı destekleyen tartışmacılardan yine aynı cümleler. Olan oldu. Geçmişi didiklemenin faydası yok. El birliğiyle bu beladan nasıl kurtuluruz ona bakalım. Niye böyle yapıyorlar diye sormaya gerek yok. Her iki meselenin de tek müsebbibi var: A K P iktidarı. Yani Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin can yakan en önemli iki sorunundan söz ediyorum. Kamuoyu yoklamalarına bakın. Türkiye'nin en önemli sorunu listesinin başında hayat pahalılığı var. İkinci sırada Suriyeli sığınmacılar. Sığınmacılar konuşulurken ister istemez milyonlarca insan nasıl ülkemize gelip yerleşti sorusu da gündeme geliyor. Göçmen denilince hepsini aynı kefeye koymamak lazım. Suriyelileri ayrı, diğerlerini ayrı tutmak lazım. Diğerleri dediğim yetmiş yedi milletten insan. Afgan, Pakistanlı, Somali, Nijeryalı, Iraklı, İranlı, Angolalı, adını ilk kez duyduğumuz küçük Afrika ülkesinden yine adını ilk kez duyduğumuz Pasifik Okyanusu'ndaki minik bir adadan göçmenler var. Çok azı geçici korunma statüsünde, yani kayıt altında. Büyük çoğunluğu kaçak. Son üç ayda elli beş bin göçmen yakalanmış. Yakalanmayanlar kaç kişi? Suriyeli sığınmacılar meselesine dönersek üç buçuk milyonu resmi, bir milyona yakını gayri resmi. Türkiye bu büyük yükü neden ve nasıl sırtına aldı? A K P'nin, daha doğrusu Erdoğan'ın izlediği yanlış politika yüzünden. Ankara, Suriye İç Savaşı'nda taraf oldu, açık sınır politikası izledi. Suriye topraklarından kaçış başlarsa Esad dayanamaz, devrilir diye düşündü. Göçü teşvik etti. Bir parantez açayım. Kimse çıkıp Türkiye hiçbir zaman başka bir ülkenin yönetimini değiştirmek için uğraşmamıştır demesin. Diyenler var, bunun için uyarıyorum. Özgür Suriye ordusunu kim kurdurdu, kim destekledi, kim para verdi? ÖSO nerede kuruldu? Bırakın ÖSO'yu, Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağı sözü bile Şam yönetimini devirme niyeti, Esad'ı devirme kararlılığının ifadesi değil miydi? Parantezi kapatıyorum.
Türkiye bu büyük sorunu böyle sırtlandı. Nasıl çözülecek? İnanın iktidar da bilmiyor. Bu derdi başımıza açanların en küçük bir fikri yok. Bazen kalacaklar diyor, bazen ülkelerine dönecekler diyor. Şu gerçek ki misafirlik uzadıkça toplumsal rahatsızlık artıyor. Ucu A K P'ye dokunuyor. İktidar yanlıları geçmişi konuşmayalım, geleceğe bakalım demelerinin nedeni bu. Ekonomiye geçelim. Aynı tavır içinde olmaları olan oldu, geleceğe bakalım demelerinin nedeni aynı. Eylül ayında enflasyon yüzde on dokuz nokta yirmi beş, faiz yüzde on dokuzdu. Ekonomistler faiz artırımı beklerken Merkez Bankası faiz indirdi. Bir kereye mahsus değil, her ay indirdi. Enflasyonu azdırdı. Merkez Bankası önlem alacağına yangının üzerine benzin döktü. Kimileri bunun bilinçli olarak yapıldığını iddia ediyor. Politik mühendislikle. Gerekçeleri de şu: ülkenin ekonomisini idare edenler bu kadar cahil olamaz. Bence ne yaptığını bilmemenin, kurumsal aklın kalmamasının, direktifle hareket edilmesinin, inisiyatif kullanamamanın sonucu. Çarpıcı bir örnek vereyim. Faiz indirimleri sebebiyle dolar on beş liraya fırladığı halde Merkez Bankası on altı Aralık'ta yüz baz puan daha faiz indirdi. İntihar gibi bir karardı. on dokuz Aralık'ta faiz indiriminin süreceği açıklandı. Dolar on sekiz lirayı, euro yirmi lirayı geçti. Aralık'ta kuru kontrol altına almak için kur korumalı mevduat icat edildi. Türk lirası dolara vidalandı. Hale bakın, Merkez Bankası Türk lirasının aşırı değer kaybetmesine bakmadan faizi artırıyor. İki gün sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı liranın değerini korumak için müdahale ediyor. Yeni bir enstrüman sahaya sürüyor. Cahillikle açıklanacak bir durum değil. Tek adamın ruh haliyle hareket edilmesinin sebebi. Başka izahını bulamadım. Ekonomik göstergelere bakmadan faizi indirin diyor, emir demiri keser diyerek indiriyorlar. Kayış kopunca gizliden artırın emri veriyor, kur koruması dümeniyle faiz artırılıyor. Şu an itibarıyla üç aylık faiz yüzde yirmi yedi. Rekor ki ne rekor. Enflasyon yüzde altmış bir. Müsebbibi kim? Sadece Tayyip Erdoğan değil. Tabii birinci derece sorumlu o. Ama asıl neden kurdukları rejim, sistem. Göçmen deposu olmamızın da yüksek enflasyonun da nedeni aynı. Tek adam yönetimi. Bu iki devasa mesele iktidarın altına oyuyor. Tek adamın koltuğunu sallıyor. İktidarlarını korumak için farklı yollardan medet umuyorlar. Seçim yasasına dikkat. Soru şu, atı alan Üsküdar'ı ikinci defa geçer mi? Mehmet Tezkan.